Köpeklerin toptan itlaf edilmesi yapılabilir bir şey aslında ama yapılamayacak. Çünkü dediğim gibi itlaf edilen köpeklerin görüntülerini sızdıracaklar falan filan. Bakın canlara ne yapıyorlar, mutlu musunuz caniler diye duygulara oynayacaklar. Bu sefer Türk halkı sokak köpeklerinin itlafından yanayken ya doğru ya yazık ya deyip öbür tarafa meyledecek. Böyle olacak bu süreç. Buraya yazdım bak. AKP yapamaz. Valla benim timeline'ıma malum bu itperestlerle mücadele eden bazı sayfalar var. Onları takip ediyorum. Benim timeline'ıma her gün ya yaralanan, ya suratı yüzü parçalanan, ya uzvunu kaybeden birilerinin haberi ve resimleri düşüyor. Hani ölü diye istatistiğe geçmediğine bakmayın. Çok çok daha fazla yaralanma şu bu falan. İşte en fazla çocuk ölünce infiali uyandırıyor. Ama o da yeterince infial uyandırmıyor. Çünkü henüz çocuk canı köpek canından kıymetli değil. Mahra ölmüş mü? Ölsün. Ne yapalım? Milyonlarca köpek var. Bir mahra feda edilebilir. Daha 2-3 gün evvel Diyarbakır'da bir çocuk, 2 yaşında bir çocuk sokak köpekleri tarafından parçalanarak öldürülüyor. İnfial uyandırdı mı kısmen ama yeterince değil. Çünkü daha henüz köpekler kadar değerli değil sizin çocuklarınız. Yetişkin insan zaten hiç değerli değil. Yani şey yapmak lazım moruk. Birisi öldü mü, bu kişi çocuksa yeri göğü inletmek lazım. Ve yapamıyorsun. Az ama sesi çok fazla çıkan bir grup var. Patolojik vaka. Dikilmekten kafayı yemiş. Danayı kesip dananın etiyle köpeği besleyeceğim. Çünkü ben bir hayvan severim. Böyle insanlarla nasıl muhatap olabilirsin ki? Nasıl iletişim kurabilirsin ki? Hani meşhur bir güvercinle satranç oynama örneği vardır ya. Sen en doğru hamleleri yapsan da düşünüp taşınsan da güvercin masanın üstüne çıkar, taşları devirir, sıçar ve hiçbir şey olmamış gibi kabararak durur böyle hani. O yani, oh, oh. Anket yapılsın. Kafayı sokak köpekleriyle bozan kişilerin yüzde kaçı kadın? En az %90'ı kadın. Sokak köpekleriyle kafayı bozan kadınların yüzde kaçı bekar? %99'u bekar en azından. İyi ikilememiş kadınların kaprisleri yüzünden ölüyoruz, yaralanıyoruz. Bu. Nokta atışı tespit bekarlar oranı. Bak kadın bile onay veriyor. Espri yapmıyorum ben. Espri yapmıyorum. Ailesi olan bir kadının, işi gücü olan bir kadının yapacağı şeyler mi bunlar? 15-20 tane Sokak köpeği var. Kırsal bir yer. Bu kadın üşenmemiş station wagon arabasının arkasına kilo kilo et, kemik koymuş, tamam mı? Kaç para vermişse kim bilir. Dağıtıyor ona, buna dağıtıyor, buna yapıp dağıtıyor. Ses tonu şu bak. Oğlum önünden ye, önünden ye. O arkadaşının maması. Kızım gel sen de aç kalacaksın. Hadi gel, ye, gel. Bu normal bir şey mi? İnandığım her şey üstüne yemin ederim ki aratıp bulamadığım video buydu. Bunu ben seyrettim, gördüm. Ya bu sağlıklı bir şey mi? Bu hastalık. Hastalık. Oğlum arkadaşının mamasını yeme. Tabi dip boyası 5 santim. Hani dibin gelmiş deriz ya kadınlara. Yarım santimdir o. Bunların 5 santim amına koyayım dibi gelmiş. Bu videoyu hatırladım, müthiş seslendirdim.